Şimdi buradan yok, şu elden verecek. Biz buradan nasıl çıkacak, şuradan mı? Yoksa buradan mı çıkacak?
Çekiliş çıktığında adım Deniz Ergün'dü. Artık Şentürk. Sonraki gün bizim nikahımız vardı. Bize de düğün hediyesi oldu. Zaten ev için alışveriş yapmıştık. Kurutma makinesi almıştık. Oradan çıktı. İlk önce inanamadım. Arabayı görünce daha somutlaşınca insan inanıyor. Ondan önce çok bir inanamamıştım. Bir yanlışlık vardır, belki ben değilimdir gibi düşünmüştüm. Arabayı görünce, evrakları hazırlayınca alışılıyor, anlaşılıyor. Ondan önce anlamamıştım. <laughs> Ben normalde katılmayacaktım. Eşim son gün git artık katıl demişti. Yani o olmasa belki katılmayacaktım bile. O yüzden evliliğimizin şansının olduğunu düşünüyorum.
Evet, Espark Alışveriş Merkezi olarak yine bir çekilişimizin sonuna geldik. Yaklaşık 300 bin kuponla katılımın olduğu bir çekiliş oldu. Bugün de hediyemizi tarihlisine teslim ediyoruz. Aslında nikahda keramet vardır derler. Bunun da tam bir örneğini yaşamış olduk bu dönemde. Deniz Hanım da sevgili eşiyle yeni evlendiği dönemde böyle bir hediye kazanmış oldular. Espark'tan da güzel bir düğün hediyesi olmuş oldu onlara. Hakikaten nikahta keramet olduğunu yaşayarak da görmüş olduk. Tebrik ediyoruz kendilerini. Bu vesileyle de Espark Alışveriş Merkezi olarak herkese yeni yılda başta sağlık, sonrasında daha çok hayal kurabildiğimiz güzel bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Sürprizlerle biz Eskişehir halkının, bölge halkının karşısında olmaya devam edeceğiz. Tekrardan çiftimizi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Anahtarı da sizlere vesileyle böyle teslim etmiş olalım. İyi günlerde kazasız belasız kullanın inşallah.